Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir yumurta pişirme tekniği göstereceğim. Donmuş yumurta nasıl yapılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer sizler de sofralarınızda yumurtayı farklı bir şekilde pişirerek farklı sunumlar yapmak isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. Donmuş yumurta için ben sadece 2 adet yumurta kullanacağım. Siz dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Bu yumurtalarım donmuş değil. Pişirmek için de tereyağı kullanacağım çok az miktarda. Yine siz de dilerseniz ayçiçek yağı veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben bir gece önceden dondurucuya 2 adet yumurta atmıştım. Gördüğünüz gibi yumurtalarım donmuş halde. Donarken de gördüğünüz gibi çatlamış. Bu da hiçbir sorun teşkil etmeyecektir bizim için. Şimdi oda sıcaklığında suyun içerisine yumurtamı bu şekilde batırıyorum. Ve kabuklarını soyuyorum. Çok fazla suda tutmayın. Erimeye başlamasın yumurtalar. Sadece gördüğünüz gibi suya bandırıp çıkartıyorum ve bu şekilde kabuklarını soyuyorum. Çiğden dondurmuş olduğum yumurtalarımın kabuklarını soydum gördüğünüz gibi. Şimdi yumurtalarımı dilimleyeceğim. Fakat yumurtalarımı dilimlemeye başlamadan önce ben tavamı ocağıma koydum ve tavamın kızmasını bir taraftan sağlıyorum. Çünkü yumurtalarımın donunun çözülmemesi için çok fazla bekletmemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi yumurtalarımı ince ince dilimliyorum. Çok kalın dilimlemeyin. Eğer yumurtaları çok kalın dilimlerseniz pişerken daha çok dağılıyor. Ne kadar ince dilimlerseniz o kadar toplu bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Keskin bir bıçak kullanmak önemli ama yine de tabii ki donmuş olduğu için yumurtalar zor kesiliyor. Elinize de lütfen dikkat edin. Dediğim gibi tavamı yumurtaları dilimlerken bir taraftan ocağıma almıştım ve ısınmasını sağlamıştım. Hemen içerisine çok az miktarda tereyağı ilave ettim. Tereyağım eridikten sonra yumurta dilimlerimi spatula yardımı ile tavama aldım. Aralıklı bir şekilde alalım lütfen. Yumurtaları tavaya yerleştirdiğim anı ben çekmemişim. O yüzden sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Tereyağım tamamen eridikten sonra dediğim gibi spatula ile aralıklı olarak yumurtalarımı tavama yerleştirdim. Biraz piştikten sonra altını kısıyoruz ve tamamen pişmeye bırakıyoruz. İstediğiniz katılıkta pişirebilirsiniz. Artık bu sizin tercihinize kalmış. Gördüğünüz gibi yumurtalarımızı bu yöntemle pişirdiğimiz zaman dilim dilim küçük küçük yumurtalarımız olmuş oluyor. Bıldırcın yumurtası pişirmiş havası veriyor. Tabaklarınızda da gerçekten çok şık duruyor bence. Eğer sizler de yumurtayı farklı şekillerde sunmak isterseniz mutlaka bu yöntemi deneyin. Eğer yumurtam benim daha katı olsun derseniz biraz çevirebilirsiniz. Çok fazla çevirdiğiniz zaman tutmayın ama hemen bu şekilde çevirin. 1-2 saniye tutun ve daha sonra tekrar çevirin. Çok fazla tutarsanız görüntüsü bozulabilir.
Bu şekilde katı bir şekilde pişirebilirsiniz de çevirmek isterseniz. Ben çevirmedim. Görüntüleri daha güzel olsun diye. Gördüğünüz gibi tabakta da çok şık duruyor. Denemek isteyenlere, pazar kahvaltılarını bu şekilde şenlendirmek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için lütfen videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.